Ne oldu? Hayırlısı olsun. Beni yakışıklı gibi çeker ha. O meleği de çirkin ha.
Hayır. Ben zaten hep makyajsız videolarımı paylaşıyorum.
Seni hiç makyajlı görmedik ki Melekçim. Okula giderken süsleniyorsun.
Akşamları oluyorum.
Gündüz burada marul suratınla insanlara hizmet.
Makyaj güzellik değildir.
Ne diyorsun ya?
Doğal güzellik önemli.
Hayırlısı olsun. İnşallah paşa da evlendikten sonra doğal olur. Bakımsız, ter kokusu, pislik.
Beddua ediyor ya.
Doğal dedin ya.
İnşallah sana da öyle bir karı gelir.
Hayırlısı olsun.
Bıyıklı bıyıklı.
Yeter Eray o kadar.